Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber vücut direncimizi artıracak bir iksir hazırlayacağız. Kış iksiri. Evet, havalar iyice artık soğumaya başladı. Maalesef hastalıklar da kapıda. E, bağışıklık sistemimizi tabii ki güçlü tutmamız gerekiyor. Bunu da nasıl yapıyoruz? Hani birçok belki vitamin takviyesi alarak özellikle şu zamanda ve bu şekilde doğal yöntemlerle ben de bugün sizlere böyle çay niyetine içeceğiniz şuruplardan bir tanesini hazırladım. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. Şurubumuzu çok böyle kalabalık malzemelerle hazırlamayacağız. Neredeyse hepimizin evinde olan malzemelerle. Şimdi elimde bir tane orta boy taze zencefil var. İlk olarak kabuklarını soymakla işe başlıyorum. Taze zencefilin faydalarını inanın ki saymakla bitiremeyiz arkadaşlar. O kadar çok faydası var ki, ama zencefil deyince aklımıza ilk gelen şey tabii ki soğuk algınlığı, öksürük ve grip gibi hastalıklara iyi gelmesi. Özellikle hani baktınız ki soğuk algınlığı böyle belirtilerinden birini hissediyorsunuz. Vücudunuz böyle halsiz, kırgın hissediyorsanız vereceğim bu iksiri çay niyetine içebilirsiniz. E, tadı kesinlikle böyle acı değil. Çocuklarınıza da böyle rahatlıkla içirebileceğiniz ballı çay gibi, e, bir şurup. Evet, zencefilimizin kabuklarını soyduk. Şimdi limonu görmüş olduğunuz şekilde dilimliyorum. Sakın kabuklarını atmayın arkadaşlar. Kabukları ile beraber dilimleyin. E, tabii ki öncesinde güzelce yıkayalım. Hani limon suyunun birçok faydası var ama limon suyuyla beraber kabuğu da tabii ki aynı şekilde C vitamini içermekte ve aynı zamanda böyle kanser riskini azaltıyor. Diş eti kanamalarınız varsa ona iyi geliyor. E, bu yüzden dolayı salatalarınıza da limonunu hani sıktıktan sonra suyunu, kabuğunu rendeleyerek de kullanabilirsiniz. Evet, zencefilimizi de dilimledik. Şimdi sıra geldi bu malzemelerin hepsini buluşturmaya. Bir tane steril etmiş olduğumuz kavanoz, e, gerekiyor burada bize. Kavanozun büyüklüğü tamamen size kalmış. Şimdi biraz böyle zencefil, biraz limon dilimi, e, biraz kabuk tarçın bu şekilde sıralayarak dolduralım. Son olarak üzerine tam bir vitamin kaynağı olan, yine aynı şekilde bağışıklığımızı güçlendiren, birçok sağlık probleminin çözümünde ciddi bir rol alan balı ilave edeceğiz. Kavanozumuzu doldurana kadar bal dökelim. Az önce belirttiğim gibi arkadaşlar, burada kavanozun boyutu önemli değil. Daha küçük bir kavanozda da hazırlayabilirsiniz. Yapmanız gereken dilimlemiş olduğunuz malzemeleri kavanoza yerleştirmek ve kavanoz dolana kadar bal dökmek. Evet, balı da doldurduk. Şimdi kapağını sıkı bir şekilde kapatıp buzdolabına kaldıracağız. Evet, doğru duydunuz, buzdolabına kaldıracağız ve iki gün orada, e, sulanması için bırakacağız. Muhteşem görünüyor. Tamamen doğal, evde hazırlamış olduğumuz bir şurup. İnanın kış boyunca hiçbir şekilde evinizden eksik etmeyeceksiniz. O kadar çok lezzetli ki aynı zamanda. Şimdi iki gün böyle bekledikten sonra şöyle biraz çalkalayalım. Daha sonra kapağını açıp bardaklara şurubumuzdan yerleştireceğiz.
Normalde ballı zencefil karışımını çocuklara verdiğim zaman çok severek tüketmiyorlardı. Çünkü böyle ağızda bir acılık bırakıyor zencefil. Ama bu iksirin içerisinde o kadar böyle yumuşak, o kadar rahatlatıcı bir kıvama geliyor ki, e, bunu anlatamam sizlere. Şimdi her gün okula giderken böyle çay niyetine bir bardak şurubumuzdan içerek gidiyorlar. Severek içiyorlar. Eğer siz de aynı sorunu yaşıyorsanız, e, hepinize tavsiye ediyorum. İnanın çok rahat bir şekilde kendiliğinden isteyecekler. Şurubumuz buzdolabında dinlenirken bakın içine koymuş olduğumuz malzemeler yukarıya doğru kalktı. Böyle bal aşağıya doğru birikti ve üst kısmı sulandı. Şimdi kapağı açtıktan sonra öncelikle hepsi tekrar birbiriyle güzelce harmanlansın diye şöyle bir karıştırıyorum. Evet, hemen kıvamını da sizlere göstereyim. Bu şekilde hazırlamış olduğunuz şurubu bir ay boyunca buzdolabında muhafaza edebilirsiniz ama inanın ki bir ay kadar kalmayacak. E, çay niyetine büyük bir keyifle tüketebileceğiniz bir iksir. Evet, şimdi bardağımın içerisine iki üç yemek kaşığı hazırlamış olduğum bu şuruptan alıyorum. Bu aşamada bize bir de kaynamış su gerekiyor arkadaşlar. Öncesinde suyunuzu hazır etmeniz lazım. Sonbahar özellikle kış aylarında direncimizi kuvvetlendiren karışımımız artık hazır. Aynı zamanda metabolizmayı böyle hızlandırdığı için de yağ yakmamıza da yardımcı oluyor. Evet, inşallah bu zor zamanları hiç hasta olmadan atlatırız ama oldu ki böyle çok hafif bir kırgınlık dahi hissetsek üzerimizde, vermiş olduğum bu kış iksiri, e, tarifini yaparak böyle bir bardak kendinize çay niyetine hazırlayıp lütfen için. İnanın size tam bir şifa kaynağı olacak. Evet, videomun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizler için keyifli bir seyir olmuştur. Varsa yapmamı istediğiniz bir tarif videomun yorum kısmına yazarsanız en kısa zamanda yapıp paylaşmaktan mutluluk duyarım. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.